on dokuzuncu yüzyıl kömür çağıydı. Yani kömüre sahip olan ülkeler ciddi anlamda ileri çıktılar teknolojide, o dönemki sanayide.
Evet.
yirminci yüzyıl daha çok petrol çağı, işte petrolün çok kullanıldığı, ara-, e, motorlu araçların artık, e, hani belirli, belirleyici bir rol oynadığı bir, e, şey oldu. E, efendim dönem oldu. yirmi birinci yüzyılda nadir elementler çağıdır. Yani şu anda bunu görüyoruz. Şimdi e, ben eskiden hani merak ederdim. Şimdi Türkiye'ye, Anadolu'ya Minor Asya deniyordu veya işte Mikron Asya diyor işte Yunanlar.
Evet.
Küçük Asya. Niye Küçük Asya? Allah Allah diyor. Yani niye Küçük Asya? Yani benzemiyor coğrafi hani şekil olarak. Belki şuymuş. Sonra bir yerden öğrendim, şaşırmıştım. Asya'daki diyor bütün madenler, Asya'daki bütün iklimler, bütün bitki türleri, yani her şey Türkiye'de var. Müthiş bir, yani Asya'yı küçültmüşler, koca kıtayı adeta Türkiye olarak önümüze koymuş Cenab-ı Hak, yani bize büyük bir nimet. Bu nadir elementler konusu da olduğu zaman o aklıma geldi. Şimdi dünyanın en büyük nadir element havzasının Bayan Obo diye bir bölge var Çin'de, orada olduğu. Bak Türkiye'de de Beylikova'sında var. Yani Asya'da bir yerde ne var? Nadir element Türkiye'de de var.
Evet.
Asya'da ne var? Petrol var. Suudi Arabistan falan Asya'da biliyorsunuz, Körfez ülkeleri ve Türkiye'de de var. Asya'da ne var? Doğalgaz var. Türkiye'de de var. Yani Türkiye'de yok yok. Yani bütün o ya Batılılar bunu iyi tespit etmiş esasında. Yani onun için ona Küçük Asya. Yani siz Türkiye'ye hakim olduğunuz zaman Asya'nın tamamına hakim olmuş gibi zengin oluyorsunuz. Bir e, nimete kavuşuyorsunuz demektir. E, olayın diğer tarafı şu: Osmanlı İmparatorluğu nasıl parçalandı? Petrol sahası Osmanlı Devleti'ndeydi.
Evet.
Değil mi? bin dokuz yüz on yediye kadar sadece Musul Kerkük değil.
Musul, Kerkük.
Katar, Kuveyt, Suudi Arabistan. Yani bugün Osmanlı Devleti o devlet, yani o coğrafyamızı muhafaza etseydik dünya petrolünün yüzde sekseni bizde olacaktı.
Evet.
Hicaz coğrafyası.
Tabii tabii Hicaz, e, Körfez ve şey Irak.
Körfez.
Evet.
Bak üç tane bölge, üçü de bizim elimizdeydi. E şimdi ne oldu? Biz o zenginliği işleyemediğimiz için hedef ülke olduk. Bu çok önemli. Şimdi hırsız ne yapar? Bakın hırsız boş eve girmez. Eğer sizin bir zenginliğiniz varsa ve bu zenginliği değerlendiremiyorsanız birileri onu çalar. Hani Anadolu'da meşhur bir laf var. Yemeğinin malını yerler. Şimdi bak bu milli ekonomi modelinin aslında en büyük bize e, vaaz ettiği, anlattığı şey şu. Eğer sen kendi madenlerini, kaynaklarını işleyemezsen o muazzam avantaj, şu anda mesela bu Beylikova'daki bu muazzam avantaj ve bor madenleri ve diğer, biz bunları işlemediğimiz için, işleyemediğimiz için bizi hedef ülke haline getiriyor.
Yani bunu bizim işlememiz lazım. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Ee, çok büyük bir e, acemilikle, işte Sultan Abdülhamit'in hani o acemiliğinin benzerini görüyoruz burada. İşte efendim biz bunları paylaşmayacağız. Ya bu senin kararın değil ki. Bush, affedersiniz, Trump ne dedi? Bak dedi, eğer ben biz aynen şu ifadeyi kullanıyor. Beylikova'daki madenlere çökmezsek buraya Çin çökecek. Ve şu anda dünyada kavga burada ise ve bunların çok büyük kısmı bizde ise o zaman burada bir kavga patlayacak demektir.
Yani Kongre'nin Erdoğan-Trump zirvesinden önce Trump'a bir rapor sunduğu belgelendi.
Tabii.
Belgede diyor ki Türkiye'nin diyor Eskişehir'deki nadir elementler açısından çok zengin bir coğrafyaya sahip bir ülke. Bu burada bir boş bir pazar ve bu pazara biz çökmezsek Çin çökecek.
Tabii canım. Evet, onu söylüyorum. Yani şimdi burada altı yüz, tabii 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 ya bu söylendi, altı yüz doksan dört milyon tondan bahsediliyor.
Evet. Yani raporlandı bu yani Trump'a.
Şimdi bunun nadir elementlenmesinin sebebi o elementlerin ayrışmasının zor olmasına teknoloji gerektirdiğinden. Bakın bunu Çin yapabiliyor. İşte nispeten Amerika yapıyor. Bir de Japonya ve Güney Kore de yapabiliyor bunu. Mesela Türkiye hani bu e, işte öyle vahşi e, kapitalizmi ve vahşi sömürgeciliği uygulayan devletlerle değil de bu ülkelerle bir şekilde teknoloji transferi e, karşılığı bazı şeyleri yapabilir mesela. Bu ciddi bir çalışma gerektiriyor.
Ama bu yapamayacağımız anlamı çıkmıyor.
Tabii ki şimdi zaten bakın ülkeler şunu yapıyor.
Hayır, deneme yanılma yoluyla yirmi yıldır eğitimi yapanlar bu işe de yani bir iki yılda yapılır bu.
Ya zaten şu anda Türkiye'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ve birçok üniversitede bunun çalışmaları yapılıyor. Bunlar sır değil. Yani mesela <laughs> aklıma şey geldi. Menan Usta vardı Gaziantep'te, bak.
Acaba çok özür dilerim. Burada çok çok özür dilerim.
Menan Usta.
Acaba burada bir e, hani bir Türk bilim insanları bir noktaya geldi de tam hani bir şeyi çözümlediğimiz anda mı acaba Trump bunu istiyor?
Bak ben şöyle söyleyeyim. Türk bilim adamları bu işi çok rahatlıkla çözer. Hatta eğer Türk bilim adamları hiçbir çalışma yapmasalar da bile şu anda Türkiye sahip olduğu bu kaynakları düşünün. Mesela Güney Kore'nin buna ihtiyacı var. Japonya'nın var. Gelin kardeşim, sizin firmalarınız var. Diyeyim ki sıfır değil mi? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet.
Ya buyurun size biz bu üründen verelim ama siz de bu teknolojiyi bize verin.
Yani know-how karşılığında
Buna hangi, tabii bunu kim hayır diye de, der yani. Niye mesela bunlar buna hayır desin ki? Yeter ki emperyalist ülkeler bu işe girmesin. Bizi bir cephe ülke, bir çatışma ülkesi haline getirme. Bakın.
yani masada denk olabileceğimiz bir ülkeyle bunu yapmak diyorsun.
Ya bakın merhum Menan Usta diye bir usta vardı. Bu adamın Japonya'da fuarlara girmesi yasaklandı.
Evet.
Ya Türkiye'de öyle insanlar var ki bu adam ilkokul mezunuydu.
Gaziantep'li mi?
Gaziantep'li gidiyordu bir fabrikaya. Sadece bakarak o fabrikayı taklit edip yapabiliyordu. O, bu kadar mükemmel bir... Şimdi bu insanlarımız var, halen var. Ama burada mesele şu. Bugün iktidarımızın hani zihniyetinde problem var. Yani şöyle, her şeyi Batılılara satalım. İşte Amerika'ya biz burayı verelim de bizi Oval Office'te ayırlasın. Burayı işte e, babalar gibi satalım, özelleştirme yapalım. İşte hani Şimdi esasında bunlar küfleniyor diyorlar ya, onlar küflenmediklerini biliyorlar. Milyarlarca yıl yer altında kalır.
Ya o zihni sinir bir zekanın çıkardığı bir şey.
Burada bu şöyle, şunun altyapısını yapmaya çalışıyor. Bunları yabancılara verecekler de şimdiden bu kalemşörleri bizi şu anda ikna etmeye çalışıyorlar.
Tabii.
Ya işte biz bunu işleyemiyoruz, toprak altında mı kalsın, çıksın, yabancılar bunu yapsın. Şimdi bu zihniyette sorun var zaten. Onun için e, gerçekten milli ve yerli düşünen, gerçekten Türkiye'yi e, ileri taşımaya e, efendim e, azmetmiş, hevesli bir kafa, bir düşünce yapısı her türlü, çünkü mal senin malın, senin elinde, belirleyici sensin. Her türlü bu işten kazançlı çıkar, teknolojiyi de transfer eder. Ya şimdi Japon kardeşim kaç para alıyorsun? bir milyon dolar, on milyon dolar ver ona. Ne olacak yani? Getir o işi sana öğretsin. Çok mu zor bu işler? Dünyada bu işin bin bir türlü yolu var. Dolayısıyla ama bugün ama bunu yapmaya e, efendim e, azmetmiş, karar vermiş veya niyetli bir iktidar yok.
Çin aslında mesela şunu yaptı yani.
Sorun oradan kaynaklanıyor.
Mesela Çin bunu mesela bir dönem kendi insanını baktığımız zaman ucuz iş gücü olarak kullandırdı ama o kullanmada bir sürü teknoloji transferi yaptı ve işi öğrendi.
E tabii. E öyle yapılıyor zaten.
Ve hani ondan sonra dedi ki tamam kardeşim ben artık işi öğrendim. Kendi markalarını üretmeye başladı. Hani herkes evine gidebilir dedi. Yani o bilgiyi alana kadar evet.
E Japonya'da böyle bütün ya sanayileşmiş bütün ülkeler taklitle zaten işe başlıyorlar. Yani hiç kimse sıfırdan bir şey yapmıyor. Yani önce o teknolojiyi ithal ediyor. Sonra yavaş yavaş, e Türkiye'de bunu yaptı birçok sektör.
Tabii.
Mesela tekstil sektöründe biz var mıydık? Yoktuk. Ne yaptık? İthal ettik. Mesela halı dokuma konusunda Gaziantep dünyanın bir numarası oldu.
Tabii.
İşte un, makarna vesaire. Yani hiçbir teknoloji Türkiye'de yoktu. Önce birisi gitti, öncü oldu. Hatta yine bir Gaziantep'liden bahsediliyor. Biz Gaziantep'le çok ilişkilerimiz olduğu için hep duyuyorduk. Bir tane Gaziantep'li halı fabrikası kurmaya karar veriyor. Tabii bu şeyi satmıyorlar. Dilenci kılığında Japonya'ya gidiyor. O fabrikanın çevresinde geziyor. Planları bir şekilde elde edip Gaziantep'te bu fabrikayı kurup, yani azmettikten sonra yapamayacağınız iş yok.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla ama burada sorun şu, maalesef her şeyi satmaya karar vermiş ve bu konuda e, yani hiçbir ölçüsü olmayan, yani şey anlamında bir zihniyet var. Sorun buradan kaynaklanıyor. Yoksa elimizde var şu anda işte bu nadir elementler var.
Evet.
Kimi ortak edersen ayıyla bayıyla bizimle ortak olur, teknolojiyi de transfer edersin, insanları da getirirsin. Yani bunlar artık bugünün dünyasında.